Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu bir kabulünde ortak açıklama konusunda Türk tarafının son önerisine Rum yönetiminden yeniden karşı öneri gelmesini değerlendirdi. Ortak açıklama konusunda Türk tarafının yaptığı son öneriye cevap bekledikleri bir dönemde Rum tarafının yine yeni bir öneriyle geldiğini ifade eden Eroğlu, yine kağıt oyununa devam etmeyi seçtiler dedi.
Bizim e, Rum tarafına vermiş olduğumuz öneriyi kabul edip etmedikleri doğrultusunda bir cevap beklediğimiz bir zamanda onlar yine kağıt oyununa devam etmeyi, ortak açıklama e, kağıdıyla oynamaya e, oynamayı seçmiş görünüyorlar. E, biz e, artık bir an önce müzakerelerin başlaması, müzakere masasında neleri konuşacağımız zaten başlıklar halinde bellidir. Onun için Rum tarafının e, bu oyundan vazgeçmesi gerekir. E, bir konuşmamda söylediğim gibi e, biz zaten e, Sayın Downer'den veya Birleşmiş Milletler'den Rum'un e, bu oyuna gelmemesini arzu ederdik ve bu konuda itirazlarımızı zamanında yaptık.
Bizim verdiğimiz artık kabul edilir veya edilmez şeklinde verilen bir kağıttır diyen Eroğlu sözlerine şöyle devam etti.
Bizim verdiğimiz kağıt e, artık kabul edilir veya edilmez şeklinde verilen bir kağıttı. Ve biz Rumlardan biz bunu kabul etmeyiz şeklinde veya kabul ediyoruz şeklinde bir açıklama, net bir açıklama beklerken yine bir kağıt oyununa başlamıştır. E, artık zannederim bu noktada Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği e, düşüncelerini e, ortaya koyacaktır. Ama bizim beklentimiz artık bu kağıt, kağıtları e, göndermekten, karşılıklı kağıtların gidiş gelişinden vazgeçip müzakere masasına oturmaktır.
Kurulacak devletin yeni bir ortaklık devleti olacağının altını çizen Eroğlu, Rumlar artık bunu kafalarına yerleştirsinler diye konuştu.
Biraz önce söylediğim zaten müzakere masasında altı başlık var. Neyi konuşacağımız belli. Bu kağıtta ne yazarsa yazsın sonuç müzakere masasında alınacağına göre e, müzakere masasına oturup o ana başlıkları tek tek görüşmemiz gerekir diye düşünüyorum. Diyorum, yeni bir ortaklık devleti olacak. Rum bunu aklına, kafasına, beynine yerleştirmesi gerekir. Kıbrıs Cumhuriyeti isim değiştirerek e, bir devlet olacak değil. İki kurucu devletin kuracağı yeni bir ortaklık devleti olacak. Dolayısıyla bunu nasıl kuracağımızı, e, masadaki başlıkları nasıl müzakere edip sonuçlandıracağımızı müzakere masasına oturmadan e, görmek mümkün olmadığına göre bizim davetimiz gelsinler müzakere masasına oturalım. E, o başlıkları, müzakere başlıklarını tamamlayalım. Referanduma gidelim kısa zamanda.